Gidiyoruz ha.
Yine bir vlogdayız kardeşim.
Ceku, hazırsan çıkalım balım.
Jack is ready. Bir şey söyleyeceğim kardeşim, bu arkadaki gömlek ne iş? Sen hangi şirkette şeydin? Pfizer falan mı?
Business kardeşim.
Pfizer'de falan mı çalışıyorsun? Bu aşıyı siz bulacak mısınız herhalde?
Aşı beklemeyin.
Ha?
Hepimiz öleceğiz.
Bu ne?
Çekeceğine bizi devamlı böyle. Bazen akünün voltajı yetmez.
Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Cağaloğlu'ndaki Tuna kardeşimizin mekanında Güneş Oto Aksesuar'dayız. Ve şu bebeği çekeceğiz. O arabada şöyle bir şey var bak. Haydi.
Şu an ne renk geldi? Sarı mı?
Sarı da. Bak sarı beyaz.
Güneş Oto Aksesuar'dayız.
Ne oto aksesuar?
Bu Güneş Oto Aksesuar kardeşimizin yeri.
Bizim Ceylan burada.
Araç Ceylan'ı çekme.
Şuraya bir çokomel sıkışmış ama.
Çokomelli mi? <laughs> Araba çokomelli çıktı gördün mü?
Araç çokomelli.
Arka ekranlar kendinden DVD'li. PlayStation bağlantısı var.
PlayStation'lı. Haydi. Arkadaşlar.
Oğlum galoşsuz girilmez işin şakası değil kanka. Hani ciddi galoş var, anladın mı?
Galoşlar burada.
Yanlış olmaz. Bedel ödeniyor.
O açılmıyor. Evet arkadaş, galoşsuz girilmez olayını herhalde siz yanlış anladınız ama galoşsuz giremiyoruz araba. Arabada
Arabayla acil bir yere gidemiyoruz.
kardeşim Underground 2 3. paket full aksesuar.
Araç full açık aksesuar yani. Kırılmış paket.
Ya şimdi normalde hani şu kitleri taktığın zaman burada böyle bir saçma bir kabalık olur ya. Bak bunda falan yok mesela, bu bayağı iyi olmuş. Bunu yapan arkadaş bayağı iyi yapmış.
Şunlar da genelde kaba duruyor ama bu görüntüsü içeriden hoşuma gitti. Dışarıdan biraz değişik duruyor.
Ya şu kit çok iyi olmuş ya, bozmamış arabayı. Hani böyle çakma göstergeler koyan arkadaşlar olur ya, böyle defi saati işte AFR, MAFR basınç bilmem ne.
Vites topuzu değişmiş.
Onun gibi kötü Olmamış. Şu tuş ne işe yarıyor acaba?
Bu tuş amfinin olabilir ya. Tam emin değilim.
Soralım mı arkadaşlar? Şu tuş. Bu şey nos mu bu? Biraz bir kısar mısın? Kapat hatta komple.
Çok az kısım.
Bak şimdi arkaya geçtik. Arabanın arkası.
Çok az kısım.
Bak şimdi.
Her yer detay ya.
Arkadaş.
Temizlik seviyor.
Adam. Arka perdeler bile çok iyi. Jant üstünde giden alet ha. Bu sensörlü mü yaklaşınca kalkıyor araba?
Tabii tabii hemen. Şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyorsun. Kalk oğlum. Kaldırıyorsun. Parlattığın zaman
Parlattığımız zaman tekrar indiriyor muyuz?
tekrar eski haline geri getiriyoruz.
Sisler kumandalı.
Arkaya
Önden ses alamaz. Geç arkaya, ben gaz.
Çok tatlı sesi yok mu?
çok tatlı bir sesi var. Gerçekten çok iyi sesi var.
Çok tatlı bir sesi var.
Maşallah.
Eyvallah kardeşim. Bize bu zevki yaşattığın için teşekkür ederiz. Kendine hemen yine bir oyuncak buldun değil mi?
Çok iyi değil mi?
Hemen bir oyuncak buldun değil mi kendine?
Çok iyi. Yanmıyor, yanmıyorsa üzülürüm.
Döşüyorsun ha.
Mecbur kardeşim. Babam iste.
Bunlar bel destekli mi kardeşim?
Bir çıtır. Bunlarda öyle çok destek yok. Ama kalite olarak kaliteli kumaştır. Bir sıkıntı yaratmaz.
Kalitenin adı... Yok, bu yine yetişmez.
GTI tamponlar pazardan, Allah korusun nazardan kardeşim.
Buna kardeşim bize bir tane küllük hediye etsin amına koyayım ya.
Çal çal çabuk ceple.
Arkadaş yarasa ayna kapaklarını tanıt bak. Aşağı yukarı hep yarasa ayna kapağı çalışıyoruz.
Bu yarasa ayna kapağı nereden çıktı lan?
Babam o da görüyorsun.
Yok görüyor musun? Her yerde görüyor da niye bu kadar yani? Nereden patladı?
Baba biri yaptı. Helal olsun ama yapan adama.
Giderken şurada bir tane küllük alsam şimdi.
Tuna ben ne diyeyim? Stand benim yapın.
He? He. Start orijinal. Ottinger yarasalarımız var. Biri 2019 yılı Ottinger Mercedes.
500 lira.
Tabii. BC5.
Abi dükkanda her şey var bak, kit bile var hazır. Muayeneye gidecek olan arkadaşlara.
Benim favorim.
Ya şu çok iyi abi, bu mükemmel ya.
Benim favorim bu kanka.
Katlanılabilir.
Favorim bu. Çok iyi bir oran. Pilli lambası da.
Kardeşim nerede buluyoruz bunları peki?
Güneş oto aksesuar.
Enes Oto Aksesuar.
Çok iyi lambası falan pilli bir de, anladın mı? Portatif al yanına götür.
Hocam kaç para bunlar?
Hangisi?
Şunlar.
100 lira olur size kardeşim.
100 lira.
Tabii.
Eyvallah.
Çiftli mi teki mi?
Işıklı teki.
Peki 100 lira.
Yürü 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 yürü.
Yürü mü? Ben maskeyi çektim bak.
Peki bizim referansımızla gelen arkadaşlara da mı 100 lira?
Tanınma oldu. Yok onlara 80 olur.
<laughs> Aa, eyvallah o zaman. <laughs> Evet abi 362.
Yani bir arkaya koyuyorsun kaza durumunda hiçbir şey olmaz daha arabana, korkma.
Tamam. Tamam, bunu alıp götürmesinler ama.
Yok.
Ben götürürdüm abi.
Vallahi mı?
Vallahi çalardım bunu.
Yandan geçerken.
Kanka onun için o zaman beton döktürürüm ben ya, sıkıntı yok.
Çok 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 iyi abi. Baksana kaza yaptı adam, durdum ya kardeşim bir şey mi oldu falan filan derken arkadan alır derim çocuklara bunu alın götürün.
Oradan katla götür kanka. Küçük zaten.
<laughs>
Katla götür.
La direkt katlanıyor ya, vur yukarıdan aşağıya.
Katlamaya geç ya, boş ver, evde ışık lazım, onu götür.
Aynen. <laughs>
Çekil bir daha hemen.
Cevap oldu makinesi.
Bu ne abi, çok iyi.
Çok iyi.
Başka?
Başka yok, bu kadar işte.
İki çeşit mi?
İki çeşit.
Ha. Hani şey yapıyorlar ya, tren kornası takıyorlar. Aynı onun gibi, çok iyi.
Bunlarda şey var zaten. Modül bağlayabiliyorsun bunlara.
Ha.
Nuri Alço vesaire vesaire çalıyor. Tek modüle bağlı zaten.
Evet.
Bu modülü bağladığın zaman hepsini çalabiliyorsun.
Air tankın da var zaten. Kendi dolduruyor.
Yani o rahatlığı var zaten.
Tabii tabii havayı.
Öbür türlü olduğu zaman sürekli hava basacaksın, edeceksin.
Aynen.
Bir de şey güzelliğini yaptık biz.
Abi kendi dolduruyor.
Normalde arka tanktan alıyorlar. Kornayı tanktan boru çekiyorsun, basınç düşüyor. Biz direkt valflerden aldık. Valfler önde bizim.
He, öndeki harflerden aldım.
Normaline göre biraz daha fazla ses çıkıyor tabii.
Aynen. Kartal var düşünürsün.
Kartal şova kalktı.
Air'ın sahibi gidiyor.
Ha.
He.
Çocuk falan geçsin. Hiç kulağımız çınlamasın.
Çocuk zaten buraya bakıyor kanka.
Korna çok iyi değil mi? Abi bu ne? Çok iyi. Çok iyi.
Dükkan içinde ve kapalı ortamlarda çalmayın diye özellikle not düşmek lazım.
Ama bunun en büyük özelliği ne biliyor musun?
Kapalı olan da
Güzelliği. Şimdi yolda gidiyorsun. Çevre yoluna çıkıyor mesela. Ya kornaya basıyorum basıyorum, ses seda yok.
bir de Renault'ların kornaları genelde çok duyulmuyor ya.
Evet.
Orijinal kornaları
Ya öyle bir korna var ki orijinalinde ben içeriden basıyorum ya, ben duymuyorum.
duyulmuyor.
Evet.
Sıkıntı orada.
Aynen, aynen.
Adam arkadan kornaya bastığı zaman bir kafayı silkeliyor zaten arkadan ne geliyor diye.
Aynen.
Bakıyor ne geliyor diye.
Mekanın sahibi geldi beyler.
Uzun yola giderken çok yapıyorum mesela ben. Tırların yanından geçerken basıyorum.
Tırlar açılıyor mu? <laughs>
O da bana basıyor.
Adamlar da kültür abi zaten korna.
Ya bir de tırcılar korna çaldığın zaman direkt sana çalıyorlar zaten. O güzelliği var.
Aynen. O zaman detayları birazdan konuşuruz.
Tabii tabii, istediğin her şey.
Evet kardeşim, makinemiz bu. Seni bir tanıyalım.
Makine bu. Adım Yavuz. ATAKUM'da ikamet ediyorum.
Merhaba Yavuzcuğum.
Merhaba.
Evet abi, şimdi araçta neler var? Bu farlar.
Bu farlarımız orijinal farlarımız değil tabii ki.
Evet.
Bu 2016 ikon farı. Normalde bunlarda mercek yok.
2016 ikon farı.
Aynen öyle.
Ha, bunlar mercekli.
Normalde mercek yok.
Hı hı.
Biz mercekli bir sistem istediğimiz için değiştirdik farları.
Evet abi, jantlar benim biraz garibime.
Jantlar Megane 4'ün opsiyonel 17 jantı. Orijinal ama replika jantlar değil. Onu da belirteyim.
Replika almadın değil mi?
Yok, replika değil.
Aa.
Özellikle zaten onu istedik.
Peki bu aynalardaki şu martı mı? Ne deniyordu buna?
Yarasa ayna kapı.
Yarası ayna kapı.
Yarasa, Batman diye değişiyor.
Ha, aynen Batman. Bunlar arabaya değişik bir hava katmış ama ya.
Ya bizim amacımız zaten arabaya sert bir görüntü katmak. Hani merceğin sebebi de o.
Hı hı.
Yarasa da biraz etkiliyor bunu tabii.
Aa. Peki şey sisler?
Sisler 3 farklı zaten. Tek çift üstünde 3 farklı renk var.
3 farklı. Hı hı.
Sarı, beyaz, mavi.
Bunlar kumandalı değil mi?
İçeriden de kontrol var, kumandadan da kontrol var.
İçeriden kontrol.
Göstereyim ben istersen. Normal sis kolundan şu şekilde bak.
Evet.
Sisi kapatıp açtığın zaman Mod değiştirir.
Ha, anladım.
Bu şekilde.
Otomatik mod değiştiriyor sesi kapatıp açtığın zaman.
Aynen. Aynı şekilde çakar modül de var.
Evet.
Kumandayla da o değişikliği yapabiliyoruz.
Çok iyi. Peki Air abi, Air muhabbetini nasıl yaptın? Kime yaptırdın Air'ı?
Air.
Asıl en önemli konu o.
Asıl en önemli konu Air Mehmet Albayrak. Air süspansiyon yapımı.
Evet.
Çok sevdiğim bir abimdir kendisi. Bu işin de piridir zaten.
Aha.
Birçok yerde sorduk. Fiyat araştırması yaptık. Bu abimiz zaten dediğim gibi hani çok herkese yapan bir insan değil.
Evet.
Çok hatır belası yaptırabilirsiniz yani.
Ha. Dost işi.
Dost işi, işçiliği muazzam, yol servisi muazzam. Gece 2, 3 nerede olursan ol hiç fark etmez. Gelir. Diğerleri gibi değil. Onlar kendileri de biliyor zaten.
Çok iyi ya. Evet.
Normalde 4 bağımsız düşündük. Ama 4 bağımsızın ya bana göre hani benim kullanımıma göre biraz sıkıntılı.
Neden ön arka? Aha. Ha.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Valflerde arıza çıktığı zaman ya ön basacak ya arka basacak.
Arızası.
Şimdi 4 bağımsızda o sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Evet.
Onu yaşamamak için 2 bağımsızı istedik biz. Hem fiyat olarak da daha uygun.
Aha. Peki memnun musun?
Air'dan memnunum. Hani birçok kişi gaz basamazsın, konfor etkiler vesaire gibi bir şey söylüyor ama Mehmet abi sağ olsun işçiliği güzel yapınca sıkıntı yok.
Peki sıkıntı yaşadın mı Air'da hiç?
Sıkıntı bizden kaynaklı.
Evet.
Bizden kaynaklı, hani benim kullanımımdan kaynaklı birçok şey yaşadık. Doğru kullandığın zaman problem olmuyor yani.
Anladım.
Kaldırıma çıkarsan <laughs> sıkıntı yaşarsın.
Bir kaldırım muhabbetiniz varmış, onu bir anlat bize.
Kaldırım muhabbeti Tuna'yla. Tuna'yı biliyorsun.
<laughs>
Ya şöyle söyleyeyim. Ben göze çok inanan bir insanım yani.
Evet. Göze, nazara mı geldin?
Çocuklarla aynen. Çocuklarla muhabbet ediyoruz böyle. Yattım orada.
Ama nazar değer abi. Baksana araba şimdi hiç Fluence gibi durmuyor şu önden yani.
Eyvallah. Zaten önden Mitsubishi, yandan Honda gibi vesaire vesaire şeyler söylediler zaten bize çok.
Önden Fluence. Önden çok değişik duruyor araba. Bilmiyorum, ben çözemedim neye benziyor.
Dedim yağmurluydu hava. Hani yapmayacağımız işte bir an dalgınlığa geldi. Arabayı da yattırmanın ilerisinde.
Yatmanda kaldırıma mı çıktınız? Ha.
Ya normalde araba ben zaten havada gezmem.
Hı hı.
Düşün işte şansa bak, araba komple kalkıktı. Ve muhabbet ederken tak diye bir baktım kaldırımdayız. O ara işte ufak bir sıkıntı çıkarttık. Mehmet abi sağ olsun gece 2 ve havadaki yağmuru görme yani. O saatte geldi yaptı.
Helal olsun. Peki abi arabanın içine bakalım mı biraz?
Bakalım.
İşte asıl muhabbetler içinde. 5D olan bunlar mı?
Aynen.
Ama bunlar çok iyi ya.
Ya ben şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle Renault arabası kullanıyorsanız bunların tabanları kronik rahatsız zaten.
Evet.
Çok çabuk kirleniyor. Kir, toz vesaire hiçbir şey altına bırakmıyor yani. Arka tarafa da bak istersen.
Bir havuz orta şaftı da koruyor direkt değil mi?
Tabii tabii.
Aa, çok iyi.
Abi bu havuzlu paspas benim bayağı hoşuma gitti. Araçta tesisat var.
Tesisat şöyle. Ön direklerimizde 4 tane dom tweeter'ımız var. İki solda, iki sağda olmak üzere.
Şöyle Twitter'ları çekelim.
Tabi markasını aldanmayın. Biz bunların membranlarını kendimiz değiştirdik. Can kardeşim sağ olsun. Güzel bir işçilik yaptı bunda da.
Ve şuradaki işçilik inanılmaz ya abi.
Bu pandizotu Özgür abi yaptı. Özgür abi bu işin zaten Samsun'da piri.
Genelde buradaki pandizotlar biliyorsun ya patlar abi ya dışarı çıkar.
Yani.
Bu bayağı iyi, hiç şeyi bozmamış, görüntüyü bozmamış.
Aynen.
Yani arabanın üst döşemesi de siyah olsaydı bunu çok zor ayırt ederlerdi yani. O kadar iyi bir işçiliği var.
Aynen öyle.
Navigasyon ekranımız burada.
İki takım dom tweeter.
Arkada iki takım mid-range.
İki takım dom tweeter ve kapılarımızda da var zaten.
Bir takım da Don Tweeter.
Görünmeyen kısım orada.
Aynen. İçeride mi?
İçeride. Ön kapıda Hertz midrange var. Aynı şekilde arkada da Hertz midrange var.
Bagaja bakalım abi. Bagajda neyimiz var?
Bagajda eski seri 4X'imiz var. Çift yönlü kabin zaten bu.
Evet.
İster içe ister dışa.
Aha. Tankımız burada. Kaç litre tank?
Vallahi onu ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Ha.
Onun hakkında pek bir bilgim yok.
Tamam. <laughs> Tankı sonra.
Çift amfimiz var zaten.
Evet, gördük burada çift amfi var.
Bir amfi daha eklenecek ona. Proje devam ediyor zaten.
Bir amfi daha eklenecek.
Evet. Bak bu sistemi de Fluence'da göremezsin böyle. Kendi elemiyor.
Otomatik bagaj gibi ha?
Tabii.
Ay çok iyi. Akrapovic egzoz başlığı.
Olmazsa olmaz.
Tabii ince de bir sesimiz var arabada ama güzel.
Var.
<laughs> Güzel bir dizel sesimiz var. Evet, o zaman bagajı kapatabiliriz abi. Peki abi, toplam bu aracın sana maliyeti ne oldu?
Maliyeti mi?
İşte arka şeydir, yan bıçaklardır.
Ya şöyle söyleyeyim. Biz bu arabayı aldığımızda çok ufak bir toplanma vardı. Bir kardeşimden aldım ben bunu ya. Ya ortalama şu an yapmaya kalksan çok fazla millet gibi atmayacağım ben. Yaklaşık 30 bin liraya falan aynı şekilde toplayabilirsin.
30 lira. Tabi buna farlarda her şey air komple.
Aynen. Her şey dahil. Ya, kabalama hesaplıyoruz bunu. İnceye girdiğin zaman fiyat artabilir, düşebilir de.
Anladım.
Ortalama 30 bin liraya bu arabayı mal edebilirsin.
Ortalama 30 bin liraya çıkarabilirsin. Yani aslında fiyatlara bakarsan şu an 30 para değil arabaya harcamaya.
Ya ben
İnsanlar Şahin'e Doğan'a 50-100 bin liralar falan konuşuyorlar internette ama.
yani biz geçen seneden başladığımız için geçen seneyle o zamanki fiyat farkı uçurum.
<laughs> Aynen, kur farkı evet.
Diyorum ya millet gibi yok 50-60 bin lira demeyeceğim. O yüzden 30 bin lira halledebilirsiniz diyeceğim yani.
Peki arkaya neden şey dönmediniz? Neonları.
LED o kadar abartmak istemedik ya.
Ön arkaya aynen. Ha.
Need for Speed'e giriş yaptık ama underground olmasın.
<laughs> Underground olmasın mı? <laughs>
Tuna Bey.
Dükkan sahibimiz. Tuna Bey, siz de buraya bir alalım.
Gerek yok.
Siz de bir gelin bir anlatın bize neler var, neler neler yaptınız burada, neler oldu, neler döndü. <laughs> Araç hakkında detaylı bilgi biraz da sizden alalım.
Yerle birledik kral.
Kanka bu arabanın sahibinin daha detayı var ya. Bende o kadar detay yok. Ya bize ne diyorsa onu yaptık. Biz mümkün mertebe hani yan marş bir yerini, ön ekini, cam rüzgarlığı, koltuk kılıfı, işte stop karartması, arka piyano bilek detayı falan. Onları bizde çıktı arabanın. 3 renk led xenonu bizde, işte alttaki neon aydınlatması bizde.
Bu boya herhalde değil mi?
Hı?
Bu boya herhalde değil mi sprey?
Boya boya.
Boya boya.
Şu detay kaplama.
Onu yeni yaptık işte.
Onu yeni yaptık. Yeni maceramız. Bir arkadaşımızın arabasında gördük biz bunu.
Ares mi yazıyor orada?
Ares'e.
Hmm. Ares yazısı da güzel.
Yalan yok yani, millet gibi şey demeyeyim hani biz yaptık. Yok.
<laughs>
Bir kardeşimin arabası var. Çok tanımıyorum kendisini ama hoşuma gitti. Kendisine sordum. Yapabilir miyiz diye.
İzin alındı.
İzin alındı. Yalan yok.
İzin alındı mı? <laughs> Valla araç çok güzel olmuş abi. Özellikle ben jantlarına bayıldım arabanın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Jantlar aslında çok fazla beğenen yok.
Replika değil ya. Abi benim çok hoşuma gitti çünkü niye arabayı tamamlamış. Mesela buna böyle çok değişik saçma bir jant koysaydın arabayı bozardı.
Çok, biz 5-6 tane jant denedik zaten. Çok jant denedik.
Arabayı bozardı.
İlk geldiğinde zaten üstünde Golf R jantı vardı. Ondan sonra aynen R jantı vardı.
Golf R jantı mı?
Vossen denedik, olmadı.
Ya bu jant tam tamamlamış arabayı yani.
Bu tam OEM olmuş ya. Araba çok iyi. Tam OEM olmuş.
Evet.
Arabanın kendi rengi de çok güzel.
Evet.
Piyano bilek de çok tatlı duruyor arabada yani. Geçişleri çok güzel duruyor.
Şunu da belirteyim, arabanın orijinal rengi bu değil. Araba komple boyalı değil, bunu da söyleyeyim de.
Evet.
Seramik yaparken falan ister istemez 3 ton, 4 ton, 7-8 kere seramik yediği için renk ton açıyor yani.
Açtı. Bayağı ben ilk arabanın ilk
Daha mı koyuydu rengi?
Biraz daha koyuydu.
fotoğrafını gördüm. Çok koyu duruyor.
Ha.
Hani bu haliyle dedim ki bu değil.
Ama bu renk tam kurşun gri olmuş yani. Tam oturmuş.
Normalde ruhsatta bulut gri diye geçiyor işte.
Arabanın zaten ilk halinin fotoğrafını atarız.
<laughs> Ya araba zaten şey Fluence gibi durmuyor hiç ya.
Evrime kafa modeli o oluyor işte.
Devrime kafa attınız.
Yeni sistem, hiç uğraşmıyorum. 12.
Değiştiriyor. Peki kardeşim.
Kanka başarılarınızın devamını diliyorum. Teşekkür ederiz.
Sizin de elinize emeğinize sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Araç çok iyi olmuş.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Elinize sağlık. Bizi bu güzel arabayla buluşturduğunuz için teşekkür ederiz Yavuz Bey.
Tuna Bey. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. <laughs> Hiç problem değil.
Açıyorum. Açtım.
Açabilirsin abi.
Teşekkür ederim.
Boss.
<laughs> Teşekkür ederiz abi.
Sağ olun.
Oğlum akşam olmuş ya.
Evet, bugünkü aracımız da buydu arkadaşlar. Yavuz kardeşimize teşekkür ederiz. İzlediğiniz için beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu öndeki yazıdan bakabilir miyiz bir daha? <laughs> Kanalın adını değiştireceğim senin yüzünden bak.
<laughs> Bad bir.
<laughs> Bad Beer yapacağım. Evet, görüşürüz arkadaşlar.